Evet arkadaşlar, yine bir kazı kazan videosunda daha sizlerle birlikteyim. Bugün altın gol ve çifte şans kartlarımız var. Bunları kazıyacağız. Evet arkadaşlar, hemen altın gol ile başlayalım kartlarımızı kazımaya. üç, sekiz, beş, altı, altı, yedi, üç, yedi, üç, beş, dört, sekiz, iki muhtemelen yoktur. yedi, dört, beş, altı ve sekiz. Arkadaşlar bu kartımız boş çıktı. Çifte şans kartlarıyla devam ediyorum. Kazanan numaraları hızlıca kazıyorum. yirmi bir, bir, kırk altı, on yedi, otuz dört ve beş. kırk beş yok. yirmi beş, on altı, yirmi sekiz, on beş, yirmi iki, on dokuz, otuz dokuz, dört, otuz. Bir adet yoncamız var. yirmi, kırk iki, yedi. Bir adet daha yoncamız var. otuz iki, on, on üç, on sekiz, otuz beş, otuz üç, otuz yedi, yirmi altı ve yirmi dört. Arkadaşlar bu kartımız da boş. on beş, on dokuz, otuz sekiz, kırk bir, otuz iki ve otuz üç. Arkadaşlar kazanan numaralarımız otuz üç, otuz iki, kırk bir, otuz sekiz, on dokuz ve on beş. bir, on üç, yirmi beş, kırk dokuz, otuz beş. Bir adet yoncamız var. on iki, yedi, on dört, kırk beş, yirmi bir, otuz, üç, yirmi sekiz, dört, dokuz, otuz dokuz, otuz bir, yirmi üç, yirmi, bir adet daha yoncamız var. beş yok. on sekiz yok. on yok. Yoncalar çıksaymış on bin lira alacaktık. Evet arkadaşlar, bugün hiçbir şey çıkmadı. Şansımız yokmuş. Bir dahaki sefere şansımızı arayacağız. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar.